Devam ediyorsak demek ki hala bir şeyler sıkıntılı. Yani bir şeyler yerine oturmuş değil. Ama tabii burada en önemli faktör maçı seyircisiz oynamamız. Bu seyircisiz oyundan, yani bu haftaki seyircisiz oyundan ciddi şekilde en fazla etkilenen ki bizim sahamızdaki tek ciddi maçımızdı yani seyirci desteğiyle. Siz de biliyorsunuz hafta içerisinde 41 bin taraftar istemiştik ve 41 bin taraftar heyecanla bu maçı bekliyordu. Tabii seyirci desteğinden yoksun. Başakşehir açısından da baktığımız zaman onların açısından fazla bir sıkıntı yok zaten yani.
Seyircisiz oynuyorlar.
Seyirciye oynadıkları maç sayısı oldukça az. Yani onlar bu tür atmosferlere alışıklar. Biz biraz sıkıntı yaşadık o anlamda, motivasyon anlamında, konsantrasyon anlamında. Her ne kadar son 2 gündür oyuncularımızla beraber hani bu seyircisiz atmosferin olumsuzluğundan onları uzaklaştırmaya uğraştıysak da belirli bir ölçüde başarılı olduk. Ama sizin de söylediğiniz gibi ilk yarı fırsatları değerlendiremeyince işte ikinci yarıda da bir veya 1,5 pozisyonu vardı Başakşehir'in. Oradan golü buldular. Netice itibariyle 1-1. Yani şöyle söyleyeyim, net olarak bize yarayan bir skor değil. Biz burada mutlak galibiyet bekliyorduk. Ama işte futbolun içerisinde bunlar var. Verilmeyen goller, verilmeyen penaltılar. Bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman yani maçın sonucuna değil, ligin sonucuna, maçın sonucuna değil, ligin sonucuna ciddi şekilde tesir eden pozisyonlar bunlar. Maçla alakalı olarak
Siz Nwakaeme'nin pozisyonunu izleyebiliriz mi başkanım? Siz ne gördünüz?
evet var, burada var zaten yani. Hani izleyemeyen varsa göstereyim yani. Pozisyon zaten hemen pozisyondan 2-3 dakika sonra yani benim şeyime düştü, telefonuma düştü. Bariz penaltı. Yani açık ve net penaltı. Ama ne hikmetse VAR'a bile gidilmedi. İşte bilemiyorum, dediğim gibi yani bunları düşündüğünüz zaman maçın sonucuna değil sadece bunlar, ligin sonucuna tesir eden hatalar bunlar. Ama oluyor yani.
Başkanım demişken şimdi bu sonuçtan sonra şampiyonluk yarışı, ligin boyu da kısaldı.
Hala bunları konuşuyoruz.
Nasıl etkiler? Bugün de bir derbi var tabii.
Yani nasıl etkileyeceğini söylemek o kadar kolay değil. Daha geride 8 maç var. Bu 8 maçın da ne şekilde oynanacağı daha henüz açık ve net olarak bilinmiyor. Ama yarışın içerisindeki takımlar, ben onu her zaman söyledim. Yani ligin son maçı bitip de son düdük çalıncaya kadar yani hiç kimsenin bir pozisyon garantisi yok. Biz yarışın içerisindeyiz. Devam da edeceğiz.
Başkanım, Ömür'le ilgili bilgi alabildiniz mi?
Yok, henüz almadım. Henüz almadım. Evet.
Bundan sonrası için neler söyleyeceksiniz başkanım? Tabii zorlu bir fikstür başlıyor. İki üst üste deplasman, hem Göztepe hem Alanya deplasmanları.
Tabii ligin oynanıp oynanmayacağı da bu arada belli değil.
Dediğim gibi yani ondan önce nasıl oynayacağımız önemli. Yani maçların nasıl oynanacağı önemli. Tabii oyuncuların konsantrasyonu, yabancı oyuncuların bazılarının sıkıntıları, yani bunlar önümüzdeki süreç içerisinde belirleyici olacak.
Başkanım, Obi Mikel'in de hafta içerisinde özellikle koronavirüs tehlikesiyle attığı Instagram hesabından bir mesaj vardı. Size ulaşmıştır illaki. Sizin de belirttiğiniz gibi yabancı oyuncuların bir tedirginliği var.
Var, bazılarının var ama yani hepsinde yok bu. Tabii yani ondan alakalı olarak da bir şey söylemek doğru değil. Yani netice itibariyle yani hepimiz insanız. Hepimizin yani şu son yaşadığımız sürece bakış açısı farklı. Herkesin korkuları farklı. Avrupa'nın korkusu çok daha farklı. Ama şu, yani bu koronavirüsünden ölen insan sayısı 2000, bilemedin 3000, bilemiyoruz. Yani çok net rakamlar yok tabii yani. Ama bütün dünya genelinde 3000 kişinin öldüğünü varsayarsak Avrupa ciddi bir panik içerisinde ama herhalde şimdi biraz empati yapıyorlardır. Yıllarca ve hala Afrika'da susuzluktan, açlıktan ölen on binlerce insanın, daha doğrusu on binlerce insanın öldüğü bir dünyada yaşıyoruz. Yani kıta Avrupa'sı, dolayısıyla da dünya ilk defa bu şekilde ölümün soğuk yüzüyle karşı karşıya geldi. Yani yaşanan paniği, yaşanan sıkıntıları görüyorsunuz ama dediğim gibi yıllarca ve hala Afrika'da bırakın açlığı, susuzluktan ölen on binlerce, yüz binlerce insan var. Umarım ki bu yani bütün dünyanın, sadece kıta Avrupa'sının veya Amerika'nın değil veya Uzak Doğu'nun değil, bütün dünyanın bir empati yapması için de bir sebep olur, bir neden olur diye düşünüyorum.
Başkanım, bazı kulüp başkanlarının ligin ertelenmesiyle ilgili talepleri de vardı. Yani böyle bir talep Kulüpler Birliği'nde masaya yatırılırsa nasıl bir sonuç çıkabilir size göre?
Ya şimdi yani burada biraz samimi ve dürüst olmak lazım. Yani ertelenmeyi isteyenler kimler? Onlara bakmak lazım. Yani olay o. Ona bakmak lazım. Yani bugüne kadar insan sağlığı konusunda bu kadar hassas değildik de şuradaki 24 veya 48 saat içerisinde mi bu kadar hassas olmaya başladık? Bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi bu tür kararları devlet verir.
Verilen karar da bir devlet kararı. Bu Bakanlar Kurulu'nda ve onun arkasında onlarca bürokrat tarafından çok ciddi ve sıkı bir çalışma neticesinde alınmış bir karar. Devlet bir karar aldığı zaman, devlet bir karar verdiği zaman bireyler olarak bize o karara uymak, o karara saygı duymak, dahası yardımcı olmak düşer. Ondan sonra kalkıp o kararı farklı yerlere çekip şöyle olsaydı böyle olurdu, Almanya'da öyle oluyor, İtalya'da böyle oluyor, Fransa'da böyle oluyor. Yani Anadolu'da bir laf vardır, herkesin yorulduğu yerde bir han yapılmaz. Yani herkesin yorulduğu yerde dinlenmek için bir otel yapılmaz. Belirli mesafelerde vardır yola çıktığınız zaman. Burada o kararın, alınan kararın üzerinden yürüyüp yani fikir yürütmek, farklı taraflara çekmek veya farklı şekilde görüş belirtmek hoş bir şey değil. Dediğim gibi iki gün önce de bunu söylemiştim ben. Herkesin doğrusu farklı olabilir. Ben de bu maçı bugün burada seyirciyle oynamak isterdim. Açık, net. Ama toplumun doğrusu tektir. Toplumun doğrusunu yaptığınız zaman kendiniz için de doğru olanı yapmış olursunuz. Onun için bunun üzerinden yürüyerekten maçlar ertelensin, bilmem işte seyircisiz oynansın veya bir süre ara verilsin. Bunu söyleyenler belki günü veya sezonu kurtarmak gibi bir düşünceden hareketle böyle bir söylemin içerisine giriyor olabilirler. Bilemiyorum. Kimseyi de eleştirmek istemiyorum ben burada ama şimdi devam eden kontratlar var oyuncuların. FIFA en fazla zaten bunun üzerinde çalışıyor. Yani bir erteleme yaptığınız zaman o ertelemenin süresi son derece önemli. Erteleme yaptığınız zaman sadece maç oynanmaz. Ama erteleme yaptık işte herkes evine kapansın. Biliyorsunuz yani sezon arasına 2 hafta 3 hafta ara veriliyor. Ondan sonraki hazırlık dönemi aşağı yukarı bir ay sürüyor. Sezon bittiği zaman. Aralık ayında yani lig arasında yine oyuncular 5 gün dinleniyorlar, 6 gün dinleniyorlar, en fazla 7 gün dinleniyorlar. Ondan sonra 15 günlük bir hazırlık süreci. Yani oyuncuları tekrar fizik olarak mücadeleye, lig mücadelesine hazırlamak o kadar kolay değil. Bunların hepsinin boyutlarının çok ince detaylarına kadar araştırılması lazım, değerlendirilmesi lazım. Böyle durduğumuz yerden, oturduğumuz yerden ben de o zaman şimdi söyleyeyim abi. Biz bugün itibariyle lideriz. Öyle mi? Tamam, lig tescil edilsin. Trabzonspor şampiyon ilan edilsin. Bu mu yani?
Dediğim gibi yani bize düşen sorumluluk alınan her karara yardımcı olmak. Ha, eğer federasyonda bu konu tartışılacaksa, konuşulacaksa enine boyuna konuşulup tartışılması lazım. Öyle bir iki kulübün işte ligler tatil edilsin bilmem. Niye tatil edilsin? Mesela niye? 2 gün öncesine kadar, 3 gün öncesine kadar gündemde hiç böyle bir şey yokken şu 3 gün içerisinde liglerin tatil edilmesi için, yani tamamen tatil edilmesi için yani doğan sebepler neler? Ha demek ki birileri bir şey bekliyorlardı ama tekrar söylüyorum, yani kimseyi de eleştirmek istemiyorum. Kimse de lütfen benim söylediklerimi yanlış anlamasın. Bana sorarsanız lig bugün itibariyle tescil edilsin. Ama buna kargalar bile güler. Burada devam eden bir mücadele var. Bir de bu kadar fazla tabii yani liglere ara verilirse, seyircisiz oynanırsa bir ay sonra boşanma davalarına bakacak hakim de bulamayız bu ülkede. Yani ülke insanının ciddi şekilde hem stresini attığı diyelim, hem eğlendiği diyelim, hem meşgul olduğu bir olgu Türkiye'de futbol. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.